Herkese merhabalar. Bizi uzun süredir takip edenler biliyor ki sayısız ev geziyoruz. Sayısız villa çekiyoruz size, tanıtıyoruz kanalımızda. Fakat bazı villalar farklı oluyor. Burası da tam da öyle bir yer. Fiyatı 29 milyon 750 bin TL. Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içerisinde. Yerden ısıtmalı, full eşyalı, havuzlu, otoparklı, evimizde yok yok. Çok şık ve modern bir dış tasarıma sahip. İç tasarımı ayrı güzel, dış tasarımı ayrı güzel. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Burası Efeler Mahallesi, lüks yapılaşmanın olduğu nokta arkadaşlar. Fiyatı 29.750'den pazarlıklı. Takas desteğine açık. Fiyatımızda pazarlık payı da var ve burası daha yeni bugün satışa çıktı. Tüm detayları vereceğim. Bulunduğu bölgedeki arsalar genelde 500 metrekarelik. Bu da ne oluyor? Daha büyük, daha birbirinden uzak, daha görkemli bir muhit oluşturuyor. Burası da tam da öyle bir yer. Şöyle kamera bir aşağı insin. Geniş bir havuzumuz var. Bayağı geniş bir havuzumuz var. Havuzun içerisine böyle oval bir merdivenle iniyorsunuz. Gayet rahat bir profesyonel engelli rampası var. Bu cepheden de göster sana zahmet. Bakın ön tarafta böyle giydirme camlar bulunuyor. Havuzun burasından böyle merdivenle iniyorsunuz. Yan tarafına böyle su çalıştığı zaman böyle taşırmalı bir sistem var. Burada çocuk alanı var. Aynı zamanda jacuzzi olarak kullanılabilir. 4 adet şezlong atılmış buraya. Kapalı, üstü kapalı bir otopark alanımız var. İsterseniz etrafına da böyle panjur çekin. Arabanızı yaz kış kapalı ortamda tutun. Şöyle bir daha göster sana zahmet. Tüm detayları vereceğiz. Fiyatı 29.750. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bunun bir de gece çekimini yapacağım yakın zamanda. Daha bugün inşaatı bitti. Biz de geldik size burayı çekiyoruz. 3 farklı gözden oluşan bir barbekü. Yani aynı anda et, balık, tavuk pişirebileceğiniz bir ortam. Burada hemen güneş kırıcıların altında 2 adet oturma grubu. Bir tanesi gördüğünüz gibi burada 8 kişilik, bir tanesi de orada 3 kişilik. Mesela burada kahvaltınızı yapın, geçin orada kahvenizi için. Son derece güzel. Dış cephemiz beyaz ve böyle örme taşlar, gri tonlarda, antresit tonlarda örme taş çalışmaları yapılmış. Arka cephemiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradan da bu burunu göster sana zahmet. Bir kör çatı uygulaması var. Çatısı da kiremit yanılmıyorsam drone'da zaten göreceksiniz onu. Burada da çok hoş bitkiler var. Böyle arka cepheye iki tane de palmiye ağacı ekilmiş. Evet, evimizin ana giriş kısmı burası. Hemen oradan yaya girişinden geldiğinizde evinize buradan giriş yapıyorsunuz. Üzeri de böyle bir çıkmayla kapatılmış. Evet, şöyle şimdi sizden bir müsaade isteyelim. Eve bir giriş yapalım. Merdiven korkulukları takılacak bir eksimiz şu an o. Şöyle bir salon mutfak alanını göster. Buranın tasarımı da sevgili Yusuf abimle değerli komşum Ferhat Engil abilerimizin eline sağlık. Güzel bir iş çıkarmışlar ortaya. İkisinin de emeğine sağlık. Oturma alanı şöyle gel buradan biraz daha yakından göster. Yani öyle bir yap ki insanlar evin içerisinde geziyormuş gibi hissetsinler. Evdeki aynı zamanda marangoz işçilikleri de çok başarılı. Evet, burada da 6 kişilik bir yemek ünitesi. Burada bir yemek konsolu. Karşısında bir ayna.
Mutfağımız da gayet hoş ve ortasında bir ada mutfak var gördüğünüz üzere. Ve mutfaktan da böyle dışarıya çıkabiliyorsunuz. Doğramalarımız Linea Rosso. Hani böyle bir parmakla da kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Evet, gördüğünüz üzere buradan da evin bahçesini gördünüz. Mutfak tezgahı da gayet güzel. Burada Çimstone tezgah, işte yeni nesil bir evyemiz. Bunlara akıllı evye mi diyorlar, ne diyorlar? Dolap kapaklarımız da içeriği gösterecek şekilde ve LED aydınlatmalı. Gayet başarılı. Perdeleri falan da gayet güzel. Bu sabit camları da böyle plisel perde yapmışlar. Bu da çok güzel bir detay. Alt katta bir de yatak odamız var. Şöyle kamera bir gel istersen. Şöyle bir yatak odasına girelim. Evet. Odaların giyinme kabinleri, her şeyleri hazır arkadaşlar. Üst katta da çok keyifli 3 tane oda. İşte ebeveyn banyosu, normal ortak kullanım alanlarımız bulunuyor. Şimdi bu ortak kullanım banyo lavaboya da bir bakalım. Alt kattaki banyo lavabomuz. Evimiz aynı zamanda yerden ısıtmalı. Yerden ısıtmanın çıkışları da şöyle şuraya verilmiş. Buraya böyle gizlice saklamış. Evet, uçan bir merdivenimiz var. Ahşap. Burada vestiyer, portmanto. Burada vestiyer ve ayakkabılık alanı. Oradan göster sana zahmet. Gayet güzel. Burada da yine plisel perdeler yapılmış. Akıllı sistem kontrol panelimiz ve burada duvarlarda İtalyan boya mıydı, kaplama mıydı? Bence kaplama, evet. Kaplama bir duvar çalışması. Duvar şeyi görüyorsunuz. Karşıda üstte hemen çok şık bir merdiven boşluğu ve şık bir avize, böyle mum şeklinde, mum desenli, mum görseline benzeyen bir avize. Buralarda böyle jaluzi perdeler tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere gayet şık ve hoş duruyor. Ama dikkat et, şu korkuluklar yok, düşmeyelim şimdi buradan. Evet, şimdi gelelim. Evet, kamera şöyle geçsin. O boşluğu bir daha göster sana zahmet. Evet, çok güzel. Şimdi burası yetişkin yatak odası. Giyme kabinini bir gösterelim. Gir daha da yakından gir göster. İki tane böyle boy aynası. Gayet güzel. Burası da yetişkin yatak odası. İçerisinde banyo lavabosu var. Ve buraya böyle sürgülü bir kapı pencere konmuş, bir kapı konmuş. İçerisi de buradan görünüyor. Bir tane de yarım duşumuz var. Evet, son derece güzel. Buraya da iki tane berjer atılmış. Berjer atılmış. Evet, tavan yüksekliği falan da gayet ideal. Şimdi gelelim. Bakın burada da güzel tablolar asılmış. Şu odaya bir gir istersen.
Evet. Odaların eşyaları, mobilyaları falan, perdeleri, her şey gayet uyumlu. Orada ufak da bir balkonumuz var, bir terasımız var. Orayı da size göstersin şöyle. Terası da göstersin size. Herhalde iki odadan da oraya çıkış var, evet. İki odadan da oraya çıkışımız bulunuyor. Evet arkadaşlar, çok keyifli bir ev geziyoruz. Hakikaten çok hoş. Şurada da ortak kullanım banyo lavabomuz, çamaşır ve kurutma makinesi. Beyaz eşyalar boş bu arada. Evde fankoil ısıtma soğutma sistemi var. Evet, çıkışlarını gördüm şu an. Evet, bu da son yatak odamız. Bu odamızın da yine önünde ufak bir balkonu var. Tam da güneş kırıcılarının önüne denk gelen ufak böyle hava almanız için ideal bir oda. Deniz manzarası da var. En yakın denize ortalama 2,5 kilometre mesafedeyiz. Özel okullar, kamu kurumları, devlet okulları buraya yakın konumda. Toplu ulaşım mevcut bu bölgede. Günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her şey buraya çok yakın. Evet, kamera şöyle odanın içerisine gir. Yavaş yavaş aşağı inelim. Turumuzu sonlandıralım. Arsası 500 metrekare arkadaşlar. Ev son derece güzel, modern bir şekilde inşa edilmiş. Hemen taşınmaya müsait. Pazarlığımız var. Fiyatı 29 milyon 750 bin TL'den pazarlıklı. Onun dışında anlatmadığımız bir şey kalmadı herhalde. Zaten çevre görüntülerini ve drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Bu evde ilgileniyorsanız, böyle premium bir evim olsun istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. İster yazlık, ister 12 ay oturuma müsait lüks bir yapı gezdik. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlarda belirtmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.